Değerli misafirlerimiz, Mardin Valimiz Sayın Saygıdeğer hanımefendi, Nusaybin Kaymakamımız Sayın Ercan Kayabaşı'nı selamlama konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum efendim.
Nusaybin'imizin kıymetli evlatları, hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli hemşehrilerimiz, Sayın Valimizin önderliğinde Mardin Büyükşehir Belediye'mizin mihmandarlığında, Nusaybin Belediyesi koordinasyonunda gerçekleştirilmiş olan iftar etkinliğimize teşriflerinizden dolayı şükranlarımızı sunuyorum. Bugün çok güzel, manevi iklimin çok yoğun olduğu, Peygamber Efendimizin torunlarının kabirlerine ev sahipliği yaptığı Zeynel Abidin Camii'nin külliyesinde sizlerle iftar yapmanın mutluluğunu paylaşıyoruz. Ben tekrardan tüm vatandaşlarımızın Ramazan'ını tebrik ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Bu organizasyonun gerçekleştirilmesinde çok büyük önderliği olan, emeği olan, başta kıymetli valimiz olmak üzere tüm paydaşlarımıza şükranlarımızı sunuyorum. Hayırlı iftarlar diyorum. Sayın Valim arz ederim efendim.
Değerli Nusaybinli hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Nusaybin'deyiz. İnşallah kaymakamımızla birlikte Büyükşehir Belediyesi ve valiliğimiz olarak bir araya gelip tüm ilçelerimizde iftar programları düzenliyoruz. Bugün sıra Nusaybin'deydi. Ama şunu söyleyeyim, tek kelimeyle Nusaybin bugün muhteşem. Her zamanki gibi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için, teşrif ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ramazan başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan bizim coğrafyamızda hep özel olarak karşılanır, hususi olarak ağırlanır ve özel olarak uğurlanır. Artık uğurlamaya yavaş yavaş yaklaştık. İnşallah bu hafta hep birlikte 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni birlikte kutlayacağız. Hepinizin Kadir Gecesi tebrik ediyorum. İnşallah bayramımız yaklaşıyor. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum.
Mardin, tabi Nusaybin bir medeniyetin kesişim noktası. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmışlar. Hakikaten bununla gurur duyuyoruz. Kardeş içinde yaşıyoruz. Belki renklerimiz, dillerimiz, dinlerimiz, mezhebimiz farklı olabilir. Ancak ortak paydamız hepimizin kardeş olmasıdır. Bu kardeşliği nereden alıyoruz? Allah'ın emrinden alıyoruz.